Merhaba arkadaşlar, bugün size Amerikan serisi denen bir karambol üç topta sayı alma tekniğini göstermek istiyorum. sekiz on tane atışları var. Ben sizlere bunları tek tek videolarda tanıtmaya çalışacağım. Atışların isimleri var. Şu pozisyonda ki yapacağımız atışın ismi Gudion. Ben şimdi size onu göstereceğim. Banta yapışık topu banttan çıkararak kırmızı topa doğru göndereceğim ters falsoyla. Evet. Atışımızın ismi Gudion. Bir daha gösteriyorum. Bu şekilde. Sizin verdiğiniz ters falso bu topu ileri sürükleyecektir. Tuşlamasıyla beraber götürecektir ileriye doğru. Evet. Bir daha göstermek istiyorum. Birinci atışımız Gudion. İkinci atışımız Gudion'a benziyor ama banta yapışık değildir öbür topumuz. Banttan tuş, kendi topumuzu iki sefer tuşlatarak sayı alacağız. Evet. Duble kont atışımız. Bir daha gösterelim. Evet. <clears throat> Üçüncü atışımızın ismi Sinek Gudion. Bu sefer banka, banta yapış, yakın olan toptan değil, öbür kırmızı toptan oynayacağız. Amerikan serisinde bu kırmızı topun şuradaki bir topluk mesafeyi kapatmamasına uğraşacağız. O yüzden kırmızı topu çok ince göreceğim. Kendi topumun solundan falso vereceğim ki sarı top da kırmızının yanına doğru gitsin. Evet, bu şekilde. Bakın bir duble kont atış daha kaldı. Gördüğünüz gibi. Bir daha sinek gudyonu gösteriyorum.
Evet. Gudyon atışımız kaldı bu arada. Yani atışları düzgün yaptığınız zaman e, bu göstereceğim sekiz on tane atış var. Onlardan bir tanesi kalacaktır. Bu şekilde çok yüksek sayılar çekebilirsiniz. Evet, üçüncü atışımız olan sinek gudyonu bir daha gösteriyorum. Evet. Gördüğünüz gibi peşinden genelde kalacağı banta yapışıksa gudyon, biraz aralık varsa duble kont. Bu çok az aralık olduğundan bu da duble kont atışına giriyor şu an. Evet. Ee, dördüncü atışımız kule duble kont. Ee, bu topu sarıdan çok ince görüp almak yerine salı, e, sarıyı kalın göreceğiz. Böylelikle geri gelip bizim beyaz topumuza gene tuşlayacak. Atışı gösteriyorum. Evet. Bir daha atalım. Aynısı kaldı gene. Evet. Daha gösterelim. Dördüncü atışımız kule duble kont. Evet. Ee, beşinci atışımız ve en çok kullanılan ve en iyi atılması gereken, aslında bu atışı muhafazaya uğraşıyoruz öbür atışlarla. One High'dır. Birinci atışımız aslında budur. Sarı topu banta çarpıp bir daha kırmızının yanına gelmesi. Tabii önce sayı oluyor. Sayı ve sarı yanına geliyor. One High beşinci atışımız. Bir daha gösterelim. Evet. Daha gösterelim. One High. Beşinci atışımızdı galiba. Altıncı atışımız bariyer. Evet. Buradaki kalınlık ayarı çok önemli. Yoksa sarı topu önümüze engel yapabiliriz. Biraz önce tam engel değildi ama biraz engeldi. Evet, bu sefer tam. Bir daha atalım.
Evet. Altıncı atışımız bariyer. Bir daha gösterelim. Burada e, sarı top kırmızı topu ne kadar geçmişse o kadar kırmızıyı biraz kalın göreceğiz ki kırmızı biraz ileriye yürüsün. Evet. Altıncı atışımızı. Yedinci atışımız putik boy. Sarıyı göremediğimiz için kırmızıyı ileriye doğru kendimize atış hazırlıyoruz yani. Evet. Gördüğünüz gibi duble kont atışı bıraktık. Bir daha gösterelim putik boyu. Bir daha gösterelim. Bakın burada da bir tane putik boy var. Gördüğünüz gibi. Duble kont atışımız var. Gene putik boy. Evet. Yedinci atışımızı. Sekizinci atışımız bant yapışık olan toptan putik boya benziyor. One Tracknon diye. One High'ına benziyor ama e, topu öbür topun yanına göndermeyeceğiz. Sadece baş, öbür atışı hazırlayacağız. Bu şekilde. Bir tane sinek gudyon kaldı. One High ters falsolu. One Tracknon dediğim. Putik boy. Evet. Gudyon. Kule duble kont. Bir tane daha kule duble kont var. Putik boy. Duble kont. Sinek gudyon.
One high, one track non, Putik boy, Gudion, hmm, Putik boy, Kule duble kont, Putik boy, Gudion, Sinek Gudion, Gudion. Evet.